Hepinize yeni bir videodan selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Karakterde görüldüğü üzere yeni yayımızı almış bulunmaktayız. Çok güzel bir yay aldık. 550 won civarı bir para verdik. Ama mükemmel bir yay. Bizim için bulunmaz bir nimet ve çok uygun bir fiyat aldığımızı düşünüyorum. Değerleri klasmanlarındaki yaylara kat kat üstündeki fiyatlar söylüyorlar. Kat kat won istiyorlar. Güzel bir yay aldık. Hepimize hayırlı olsun. Kralı Yakala etkinliği geldi bildiğiniz üzere. Kralı Yakala nasıl oynanmaz şeklinde bir tane <laughs> videomuz var orada. Bir tane de videonun sonunda Kralı Yakala nasıl oynanır diye 440 puanla galiba bir rekor kırdık. Güzel bir oyun oynadık. Etkinlik çarları yaptık iki tane. Okçu yaptık. Kurbağaların altındaki mistiklere koyduk okçularımızı. Çok güzel bir şekilde Kralı Yakala kasıyorlar. Sandıkları stoklamayı düşünüyorum. Yani stoklamak derken alıp stoklamak değil. Kendi kastığım sandıkları kenara ayırıp daha sonra satmayı planlıyorum bunları. İçinden büyülü metal çıkıyor. Gümüşünden de altınından da büyülü metal çıkıyor. Çok güzel oldu. Güzel bir etkinlik. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Şimdilik bu kadar. Keyifli seyirler diliyorum. Ama gitmeden önce aşağıda bulunan Vatan Game linkinden bana kayıt olursanız, benim linkim üzerinden kayıt olursanız bana çok büyük destek sağlarsınız. Ayrıca Discord'umuza da gelerek bizi akşamları sohbet muhabbet eşliğinde oyunumuzu oynuyoruz. Farm atıyoruz. Hepinizi davet ediyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Saygılarımla, sevgilerimle iyi seyirler. Hepinize yeni bir videodan selamlar dostlarım. Umarım iyisinizdir. Şöyle size güzel bir haber vermek istiyorum. Abicim yayımızı aldık. Şu an elimizde çok güzel, çok elit bir yay var. Hani tamam o kadar yüksek derecede bir elit değil ama bizim için çok güzel bir yay. Şöyle göstermek istiyorum. Bu yayı biz borçla aldık. Şöyle 41 ort, 41 ort, 6 şeytan, 10 ölümsüz, 5 delici. Buzun gücü toplam değeri artı 15, normal buzun gücü de artı 18 şeklinde, artı 9 zodyak yay. Bu yaya 550 won gibi bir para verdik. Ama borçla aldık haliyle. Yani şu anda bir gelirimiz var tabii ki de, elbette yapıyoruz, kasıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama bir 100-150 won kadar bir paramız vardı. Önden bunu verdik. Üstünü haftada 50 won şeklinde kardeşimize ödeyeceğiz.
Bu arada kardeşimize de çok teşekkür ediyoruz bunu yaptığı için. Yani borç aldık. Borcu aldık. Ya onun parası varmış. Ben pazarda bu itemi gördüm. Dedim güzelmiş. Paramız yok. Arkadaşlardan para toplamaya çalıştık. Olmadı. Bu da dedi abi bende para var dedi. Alayım sen bana öde dedi. Ben de tamam dedim. Bu şekilde güzel bir zodyağımızı aldık. Yayımızı. Hepimize hayırlı olsun. Şimdi şu anda zırhımızın satılmasını bekliyoruz. Bir 150 won kadar paramız vardı. Önden peşinat olarak onu verdik. Zırhımız satılınca bir 100, 110 won, 120 won daha vereceğiz. Geri kalanı da haftada 50 won şeklinde ödeyeceğiz. Ayrıca Kralı Yakala etkinliğimiz başladı. Şu anda Kralı Yakala etkinliği var. Çarlarımızı bıraktık otomatik avlara. Kralı Yakala kasıyor. Güzel bir şekilde de kasıyor. Yani sandıklar ne kadar eder bilmiyorum ama büyük ihtimal event sonunda falan saklarım ben onu. Neyse sözü fazla uzatmayalım. Yeni yayımız herkese hayırlı uğurlu olsun. Şimdilik bu kadar. Devam. Hepinize merhaba dostlarım. Bugün saat 12'de çar bıraktık şeye. Otomatik hava. Okçu dizdim bir tane rüzgarlı. Şeylere bıraktım. Kurbağalara bıraktım. Şöyle bir ganimet geldi elime. Bunların hepsini bir açmak istedim. Kral ganimeti güzel. Bronz çok attı ama güzel geldi genellikle. Bunları bir açmak istedim babacığım. Sizle beraber bir açalım. Bakalım. Normalde satsak 2 won bura. 10 70 am bura. 30 60 90 1 won burada. 3 3,5 4,5 5 won gibi para var burada ya, öyle diyeyim ben size. Bakalım neler çıkacak. Babacım yang çıktı. Evet babacım, nerede kalmıştık? Korsoylu. Eskrim. Yang çıktı. Mavi inci. Pet kitabı. İstiridye. Yumurta. Yumurta. Hız iksiri. İş görür. Yang. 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 Zen fasulye. Sandığın parası. Yang. Yang. Şimdi babacım açım kötüydü tabi. Helal halükarda kötüydü yani. Gümüş kral ganimetlerini açmak istiyorum. Bir tane açtım yanlışlıkla, ışınlanma yüzüğü çıktı. Yang çıktı babacım. Kral destesi çıktı, oynarız. Mavi inci. Yang. Tecrübe. Yumurta. Yang. Bu da çöp babacım. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Bastık baba. Pet kitabı. Oldukça çöp. Destansı. Yani şuradan bir yakut almadıkça tabii yani. Baba 10 depomuzda kuşağımız vardı. Bu harika oldu. Kuşak yapabiliriz şu anda.
Altınlar çok iyi. Altınlar çok güzel. Yani bir deneyelim. Bir 4 tane var. Havai fişek bayağı iyi. Zihin taşı destesi çok iyi. Bu güzel. Bu güzel. 11 tane falan kor veriyor bunun içinden. Baba bu. Büyülü metal. Nice bro. Harika. Ateş ayakkabımı 9'a deneyebilirim bu metalle. Şimdi şunu açalım. İşlenmemiş yakut dedi. Şöyle bir yapalım. Babacım bunu vurduk. İşlenmemiş yok. O da yok. Ender de yok. Güzel. Bir antikamız var. Yani antika ve üzeri satılabilecek bir simya çıktı. Onu biliyoruz. oniks yok. Grena yok. Safir çıkmış. 1 won. İdare eder. Güzel. Güzel babacım. Şunları arkaya at. Şunu da yere at. Şu kralı bir de oynayalım. Beraber oynayalım sizle beraber. Daha ben şuraya hemen. Ben bunu şeyle oynuyorum. Yani not tutmuyorum. Şu şekilde oynuyorum. 4 dedi. Etrafında var dedi. 3 dedi. Etrafında yok dedi. Direkt 5'i bulduk. Güzel oldu. 4 dedi. Etrafında yok dedi. Şimdi şu 5, şuradaki 5'i de bulmamız lazım. Güzel. Direkt burada da 5 var dedi. Şimdi babacım direkt bir kralı bulmamız lazım öncelikle. Şu anda bir tane daha 5 var ama nerede bilmiyoruz. Şurada çıkma ihtimali yok. Tabii ki de. Şurada 1 var dedi. 5'in etrafını boşaltalım. 2 var dedi. 3 var dedi. 4 var dedi. 5'lerin etrafını açtık. Şimdi şu 5'in etrafını da bir temizleyelim. 3 var dedi. 2 var dedi. 1 var dedi. 1 dedi. Bunlar 1, 1. Şu an çoğu sayıların yerini biliyoruz. Bir 5'in yerini bilmiyoruz şu anda. Tek. Şuradaki 3'ü açmaya gerek yok aslında da. Şuradaki 3'ü açalım. Aynen öyle. O 3'ü açmışız. Orada 4 var. Onu açamıyoruz. Şuraya bakalım. Oo, ikinci 5'i de bulduk. Şimdi babacığım şurayı aç.
Şunu da açabiliyoruz. Şunu da açabiliyoruz. Peki bu ikinci 5 nerede? Şurada. Yo, kral nerede? Kralı bilmiyoruz. Kral burada dayı. Ya kralla da kralı yakalamak gerekiyor da. Kralı bulamamamız çok kötü oldu. 310 gibi puan alacağız. Kötü bir puan. Her halükarda. Kötü bir puan babacığım. Neyse şunu kapat dayı. Şimdi bir kaydı durduralım. Bir şu üzerimizdeki kuşağı getirelim. Hem de şu metali bir deneyelim beraber. Devam. Teobat'tan amcamızın yanına geldik. İkisi de gerçi fark etmiyor da. Vurduk babacım, yandı. Bu bilmiyorum kaçıncı yanışı bu kuşağın da. Bayağıdır yanıyor yani. Şu 11 tane korumuzu da açalım. Gidelim şu denenecek simyalarımız varsa bir deneyelim bakalım. Ondan sonra devam edelim. Babacım sadece elmastan deneyebiliyoruz. Şu anda antikaya. Yandı. Patladı bu da. Ben bir malzemelerini alayım. Ayakkabımızı bir 9'a deneyelim. Mitril ateşi. Hemen çözüp geliyorum babacım. Babacım falcı da bugün biraz şanssız günümüzde olduğumuzu söyledi. Bize muska verdi baba. Bizi kutsadı. <laughs> Bir bakalım. Yani Metin2 de şans oyunu. Ne kadar şanssız olsak da her şey olabilir dayıcım. Böyle attan inip binme taktiğiyle ya bayağıdır denemiyorum o taktiği de. Bu arada yeni yayımız da harika ya. Benim çok hoşuma gitti dayı. Bunu bir 9'a basalım babacım. Bir deneyelim. Bakalım. Ne olacak, ne bitecek, ne isteyecek. Bir şey olmadı dedi. Şanssız günümüzdeydik zaten. <laughs> Öyle de söylemişti. Şu üzerimizdeki satılacakları verelim. Şu safirimizi verelim. Zeni verelim. Pazara koyalım. Pazarda dursun ya. Şu anlık hepsi bu kadar. Devam.
Hepinize merhaba dostlarım. Şimdi videonun başında da belirtmiştim. Hani açtığım sandıkları, kastığım çarların birini göstermek istedim size. Şöyle bir 15 rüzgarlı zincir kapşon aldım. Skill mikil hiçbir şey yok bunlarda ya. Sadece statü verdim. 15 işte altın bezeli ayakkabı 1500 EP. Bu benim ninjamın ayakkabısı. Bu da benim ninjamın kolyesi. Ninjamın abonozu. Bunu kendim aldım pazardan 15 rüzgarlı. 1 won'a falan almıştım galiba. Düz sersemli bir tane artı 6 savaş kalkanı. Bunu hatırlamıyorum. 30 M'ye mi 35 M'ye mi almıştım. Şuna galiba 1 won kadar para verdim. 10 rüzgarlı. 15 rüzgarlısı 1.5 won'du. Buna böyle bir para verdik kardeşim. Bu kendi rüzgar tılsımımız. Bunu şey işte level silah. Şunu ben normalde ETP çarları için yapmıştım. Satamadığımız bir kuşağımız vardı. Hani kar etmek için almıştık bunu. 3 won'a mı? 2.5 won'a mı ne almıştım bunu? Şu anda pazardaki fiyatı galiba 5-6 won civarı. Buna bir artı 6 41 ortalamalı 40 ortalamalı havalı çelik yay emdirdik. 43-61 STR veriyor. Gayet yani ideal, güzel bir STR'si var. Güzel de bir ortalaması var. Bizim işimizi görüyor. Ben normalde bu kuşak yani şeyimin kuşağı benim. ETP çarlarımın kuşağı. ETP'lerimi de kurbağaların altındaki büyük odada yaptığım için orada rüzgar işledi. Hem hasar artsın için, hasar artması için böyle bir şey yaptık. Çarlar bu işte kardeşim. Bunlarla kasıyoruz. Bunlarla oynuyoruz. Okeylerini biriktiriyor. %250x şeyle eşya düşürmeyle kasılıyoruz. Hem yukarıya giden 50 levelin sandığından yukarıya giden şeyini aldık. Eldivenini aldık. Hem de siteden eldiven çektik. Şu anda üzerinde 3 tane gümüş, bir tane altın, 2 tane de kral ganimeti gümüş birikmiş. Yanındaki de eşantiyonu. Bu olur da hasarı yetmezse diye getirdim yanına ama tabii o da bu boş bir karakter değil. Onun üstünde de artı 7 itemler var. 10 rüzgarlı o da. Komple 10 rüzgar falan dizili. Hasarı biraz düşük kalıyor ama yanında tabii kasılıyor. Ben onu normalde şuraya bırakmıştım. O tabii otomatik avda buraya kadar gelmiş. Otomatik av çekmiyoruz bu arada. Sadece oyunun verdiği otomatik avı kullanıyoruz. Bu şekilde kardeşim kasıyoruz ya. Yani kimsenin şeyle bir sıkıntımız yok. Burada adamlar maden kasıyor. Biz de yanlarında ETP kasıyoruz. Burada haddinden fazla maden kasan adam var. Ben bugün 12 saat, şu an tam 12 saati geçti. 12 saattir falan buradayım. Abi buraya düşen bütün damarları adamlar çatır çatır geliyor burada kazıyor yani. Her tarafta bir kazmacı, madenci görebiliyoruz.
Güzel. Yani güzel bir gelir kaynağı. Benim de aklıma girmedi değil. Yani bunların üstüne birer kazma koyup burada çıkan madenlerden kırıp ondan sonra maden kalktıktan sonra farmıma devam edebilirim. Öyle bir plan da var. Düşünce de var aklımda şu anda ama şu anlık bu şekilde ilerliyoruz. Güzel bir şekilde. Bu kesitin ardından size bir tane şey atacağım. Video atacağım. Örümcek zindanında bu çarları kasarken ben hileciye denk geldim. Hilecinin videosunu aldım. Eğer hileciyi raporlamak, banlatmak isterseniz videonun içerisine koyacağım kesitini. Oradan alıp yollayabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Devam. Babacım, okey'i öyle bir oynamışız ki kralı. 730 puan aldık. Şöyle adımızı altın harflerle yazdırdık. Dayıcım 730 puan güzel bir rakam. Açamadığımız hiçbir yer kalmadı. Bir şu 2-5 kaldı. Bunları da zaten açamıyorduk. İlla burayı açacaktık yani. Yakında 5 olunca 5 patladığı için burayı açacaktık. 730 puan bence gayet güzel bir puan ha babacım. Yani rekora girer mi bilmiyorum ama güzel bir puan 730. Hayırlı olsun. Oynanışını göstermeyi çok isterdim ama inan öyle yani şey yaparken oynadım. Çarı girdim. Okey gelmiş. Kralı yani seti kasmış. Oynayayım dedim. Çok güzel bir şekilde açtık. Elimize kolumuza sağlık. Teşekkür ederiz. Evet dostlarım, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz ve videomuz hoşunuza gittiyse bir like, bir abonelik bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Biz artık çarlarımızın BK'larını, biyologlarını vermeye devam edeceğiz. Günlük rutin işlerimize döneceğiz. Şimdiden çok teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.